Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde kaçıncı bölümdeydik? 3 mü 4 mü? Evet, o bölümü çekiyorum. Kırık fren demiştim bir önceki videomda. O yüzden hemen başlıyoruz. Frenimiz şu an tutmuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi hızlanayım. Tutmuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Fren tutmuyor. Şimdi dönmemiz lazım. O yüzden yavaş gideceğiz. Şuradan da dönmemiz lazımmış. Hadi geç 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 geç, çarpma çarpma. Ve böylece de geçtik. Evet. Evet arkadaşlar, geçelim. Ya dön deme bana ya. Nasıl döneceğim ben şimdi? Evet, döndük. Ay, çarpma çarpma. Ben niye gaza basıyorsam? Of, o dönüşü arkadaşlar, bu çok zor bir şey ya. O yüzden yavaşlayacağım hemen burada. İmkanı yok ya bunu benim becermemin. Döndüm ama döndüm, yapma. Öf ya. Tekrar. Evet, yapmamız lazım ya. Şöyle geçelim arkadaşlar. Ve şöyle dönelim. Bu sefer o dönüşünü geçmem şart arkadaşlar ya. Ya bunu yaptırtma, yapma. Yapma bunu ne olur. Yavaş. Döndük, tamam. Şimdi U dönüşümü geliyor. Ya. Burada frene basalım bakalım. Duruyor mu? Durmuyor. Dön dön dön. Döndüm. Döndüm arkadaşlar. 2 dakika 5 saniyem var daha. Şimdi 2 dakikam kaldı. Yavaş yavaş. Evet, yavaş. Döneceğiz şimdi o tarafa. Büyük bir ihtimalle de bitecek. Ben öyle sanıyorum. İnşallah biter. Bitmiyorum. Şu da ne var ya? Oo, bu hızla o tarafa nasıl döneceğim ben? Yavaşlayalım bari, öyle dönelim.
Evet, döndük. Nerede bitiyor ya bu? Hadi bit bit bit. Evet, bitiyor arkadaşlar. Ve burada böylece bitti. 4 mü 5 mi ne? Onun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sayayım kaç olmuş. Ana. Kanalıma abone olmayı.